Efendim AK Parti Kartal Belediye Başkan Adayı Hüseyin Karakaya, C N N Türk muhabiri Kübra Aydın'ın yayın konuğu oldu. Kartal'a vaatleri ve projelerini anlattı. İzleyelim.
Türkiye adım adım sandığa gidiyor. otuz bir Mart yerel seçimlerine sayılı günler kala adaylar sahada çalışmalarını sürdürmeye devam ediyor. Biz de şimdi o adaylardan birinin yanındayız. İstanbul Kartal AK Parti Belediye Başkan Adayı Mimar Hüseyin Karakaya ile birlikteyiz. Hüseyin Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Sahada çalışmalarınız devam ediyor. Neler vaat ediyorsunuz?
Evet, hızla e, sahada çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Kartal çok kadim bir ilçe, çok eski bir ilçe. Beş tane yavru ilçe doğurmuş olmasına rağmen bu ilçe Kartal'ı, beş ilçe Kartal'ı fersah fersah geçti. Kartal özellikle son on beş yıldır tamamen kaderine terk edildi. Koca bir köy görüntüsünde. Yaşam, spor, sağlık, eğitim, sokak, cadde vesaire ile ilgili çok ciddi sıkıntıları var. Biz bununla ilgili Kartal'ın yaşanabilir, yani genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, sokaktaki hayvanlarıyla, yeşilliğiyle, doğasıyla Kartal'ı yaşanan güzel bir ilçe yapmak üzere bir mimar olarak, bir mimar eli değirerek inşallah çok güzel projelerimiz hazır. Bununla ilgili mesela şu anda bulunduğumuz yer burası. Eskiden Kartal Stadı idi. Kartal Spor'un stadıydı. Hatta gençler kopamamışlar. <laughs> Buraya kale yapmışlar stadın e, özlemini gidermek için. Burası e, yıkıldı. Yani Kartal Spor da ligden düşürüldü. Sadece Kartal Spor'u ligden düşürmediler aslında. Kartal'ın ilçesini de ligden düşürdüler. Biz yeniden Süper Lig'e hem takımlarımızı, amatör takımlarımızı ve Kartal Spor'umuzu diğer amatör takımlarla beraber yeniden Süper Lig'e çıkaracağız. Şehrimizin yapısını da Süper Lig'e çıkaracağız. Mesela burası yaklaşık on iki dönüm civarında bir yer. Böyle duruyor, gördüğünüz gibi bomboş duruyor. Kartal Stadı yıkıldı ve boş. Şehrin merkezi ve göbeği. Şimdi burada biz e, yeniden bir proje yaptık. Ne yaptık? Buranın altına dört yüz araçlık otopark. Üzerine kenarlarda e, dükkanlar, alışveriş dükkanları, ortasında da ortasında da kapalı bir pazar, kapalı semt pazarı. Zaten semt pazarları hemen hemen her tarafa yapacağız. Ortadan böyle e, eski böyle ilkel görüntü hoş değil mahalle aralarında. Kapalı bir e, semt pazarı yapacağız. Üzerine de on iki dönümlük yere büyük bir meydan. Yani insanların gezeceği büyük bir alan, gezeceği, dinleneceği, yan tarafına da bir belediyeye ait sosyal tesis yapacağız. Sosyal tesiste de vatandaşlarımızın daha hesaplı, daha uygun ve daha hijyenik bir ortamda hizmet alacakları bir sosyal tesis yapacağız. Sadece bu değil, şuradan gördüğünüz şu yolda Buradan akşam iki üç kilometrelik bir yol, yaklaşık bir saat trafik kilitleniyor. Çok basit. Şuradaki yeri al bir dalçık yapacağız. Yukarıda yemek senterinin oradan da bir dalçık yaptığımızda buradaki trafiği kurtaracağız. Bu kadar basit. Sadece bu değil. Gençlerimiz için yine beden sporlarını yapacakları bir e, spor merkezi yapacağız. Yine Kartal ve amatör kulüpleri, Kartal'ın diğer kulüpleri e, için bir stat da yapacağız. Yaşlılar için, engelliler için de bir spor merkezi yapacağız. Yanına da bir sosyal tesis, o engellilerin yakınları, aileler de yan tarafta sosyalleşecekler. Böyle böylece biraz da nefes almış olacaklar. Gençlerimiz için proje üretim merkezi dediğimiz bir teknoloji üssü kuracağız. Yanında kütüphanesi olacak. Kütüphane yedi yirmi dört açık olacak ve gençlerimiz bu kütüphaneden istifade edecekler. Kahvesini bedava içecek, kitabını okuyacak, interneti bedava. Kendisini yetiştiren gençlerimizin de bulduğu icatlar, yenilikleri de orada destek vererek, malzeme, know-how desteği vererek kendilerinin gelişmelerini sağlayacağız.
Peki bir diğer proje soralım size. Kentsel dönüşüm çalışmaları neler yapacaksınız?
Evet, kentsel dönüşüm aslında tam bizim işimiz. Şöyle bizim işimiz. Sayın Cumhurbaşkanımız bu görevi bize verdi. Çünkü mimar. Biz burada o işin uzmanıyız. Uluslararası ve Türkiye'de bununla ilgili çok ciddi çalışmalarımız oldu. Ee, Kartal'da kentsel dönüşümü acilen gerçekleştirmemiz lazım. Sebebi şu, biraz önce bahsettiğim gibi Kartal çok kadim bir ilçe. Kadim ilçe olduğu için binalar da çok eski. yüzde yirmi biri seksen öncesi yapılmış. yüzde kırk sekizi seksen ile iki bin yılları arası yapılmış. Yani yüzde yetmiş dokuzu tamamen eski. Bundan dolayı Sayın Cumhurbaşkanımız kentsel dönüşümü acilen bitirmemiz açısından e, mesleğimizden dolayı bize burayı verdi. Büyükşehir'de de bilge insan bu konuda ispat, kendini ispatlamış, otoritesini ortaya koymuş ve hakikaten yaptığı ve bitirdiği işlerden dolayı Murat Kurum Başkanımızı Büyükşehir adayı yaptı ve merkezi hükümetten de alacağımız destekle, yani üçlü kuvvet, üçlü ve güçlü kuvvetle kentsel dönüşümü yapmaya hazırız. Bunu yapacağız. Eminiz kendimizden. Acilen de yapmamız lazım. Yani insanlar eski evlerinde tabutun içerisinde yaşamasınlar. Deprem var, deprem gerçek, deprem öldürmez, konut öldürür. Onun için kentsel dönüşüm yapacağız. Her mahalleye, yirmi mahallemiz var. Her mahalleye de kentsel dönüşüm ofisleri kuracağız. Oradan vatandaş hızlı bir şekilde sorunlarını bize iletmiş olacak. Ayrıca Kartal'da sahilimizde büyük bir otopark yapacağız. Sahili düzenleyeceğiz, denizle buluşturacağız. Denizin üzerinde çok güzel mekanlar yapacağız. Kamuya açık, halka açık. Alta bakacak deniz, karşısına bakacak adalar, sol tarafa bakacak Yalova, yukarıya bakacak ay ve yıldızı görecek şekilde çok güzel bir mekanlar yapacağız. Yine Kartal'ın e, Aydos'u var. Çok güzel bir yer. Aşağıda deniz, yukarıda orman. Çok güzel bir coğrafi konumu var Kartal'ın. Aydos'ta bir sosyal tesisimiz yok. Bir misafirimiz geldi de Kartal'da götürebilecek bir sosyal tesisimiz maalesef yok. Ama Kartal Aydos'a, tepeye çok güzel bir belediye ait sosyal tesis yapacağız. O sosyal tesise gelen insanlar manzarayı görecek.
Adaları izleyecek ve çok dediğim gibi lezzetli ve hijyenik ortamda. Şimdi ayrıca yine Aydos'ta göl var, gölet var. O gölün etrafında sosyal tesis yapacağız, kamp alanları yapacağız, off-road imkanları orada sağlayacağız. Yani Kartal'ın hemen hemen her tarafına dokunacağız. Trafikle ilgili de büyük çözümlerimiz var. Dalçıklarla, efendim yollarla. Bu bizim işimiz. Yani hani derler ya, ekmeği fırıncıya ver, bir lira fazla ver gibi diyorlar. Biz bir lira da fazla istemiyoruz ama Kartal'a hizmet etmek bizim aşkımız olmuş. Burada yaşıyoruz. otuz yedi yıldır buradayım. Ben siyasette de, ticarette de, ailemle de burada yaşıyorum. Kartallı halkı bunu hak ediyor. Kreşler yapacağız, kapalı pazarlar yapacağız ve en önemlisi bizim sokaktaki can dostlarımız, sessiz dostlarımız, hayvanlarımız için bir barınak yok. Kartal'da, koskoca Kartal'da bir barınak yok. Barınak kuracağız, barınak yapacağız. Hatta barınakta hayvan ambulansı olacak. Bir ambulansı olacak. Bir şikayet geldiğinde hayvan ambulansı gelecek, alacak bizim sessiz komşularımızı götüreceğiz, tedavi edeceğiz, bakımını yapacağız, koruyacağız. Onlara böyle barınakta misafir edeceğiz.
Efendim çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. otuz bir Mart günü de başarılar dileyelim sizlere. Ee, İstanbul'da seçim çalışmaları devam ediyor. Kartal Belediye Başkan adayı Hüseyin Karakaya ile birlikte vaatlerini konuştuk efendim. Bizim bu noktadan aktaracaklarımız bu kadardı. Sözü merkeze bırakalım.